Tutuşup kül olan ocaklarından, şahlanıp köpüren ırmaklarından, hudutlarda gaza bayraklarından, alnına ışıklar vuranlarındır. Şimdi ise Çanakkale Savaşı'nda şehit olan erlerimizden birinin mektubunu hep beraber dinleyelim isterseniz.
Elveda karıcığım, elveda. Bu sevda başka sevda. Yurt aşkı derler buna. İnan ki senden önce onundur neyse bütün varım. Artık bol ışıklı yarınlarda şarkı söylesin çocukları. Ve bundan böyle boş kalan yastığıma on aylık oğlun koysun başını. Ve sen ona adından önce öğretmelisin İstiklal Marşı'nı. Dudaklarında şanlı bayrağın izi, gözlerinde yurdun engin denizi dalgalanan kızım sorarsa beni, de ki, dün deden yurt için ölmüştü, bugün baban aynı yolun daha şereflisine düştü. Böyle söyle, böyle de, böyle yaz. Çünkü karıcığım, yurt olmayınca hiçbir şey olmaz.
Uyan yavrum, sabah oldu, şafak yeni atıyor. Uyan yavrum, sabah oldu, şafak yeni atıyor. O kahraman babacığın kan içinde yatıyor. Bütün dünya hançer oldu ciğerime.